Her zaman Keşanspor'un yanındayız. Maddi ve manevi olarak Keşanspor bundan sonra sahipsiz değil. Bir taraftar olarak yanınızdayız. Her zaman yanınızdayız. Bu böyle biline. Keşanspor bundan sonra deplasmanlarda da sahipsiz kalmayacak. Başarılar diliyorum. Galibiyet, mağlubiyet önemli değil. Sporu da sporca yapmak en önemli noktadır. Bu sene güç bu kadar. İnşallah önümüzdeki zamanda üst lige çıkmak için elden ne gelirse o yapılacaktır. Bunu böyle bilin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gel baba, son bir fotoğraf gel. Büyük reis. Hadi bakalım.
Bak böyle koçum.
Tamam abi.